İyi değil mi? Rize Kalkandereliyim. Ee, yirmi iki senedir bu işi yapıyorum. Demir, ferforje, dekorasyon işleriyle uğraşıyorum. Ee, zaman ilerledikçe yaptığınız işi, e, aynı şeyleri, rutin şeyleri yapmaya devam ettikçe insan bazı değişiklikler e, yapma ihtiyacı hissediyor. Demiri e, yani biraz demek ki elimizde marifet varmış. E, demiri de değiştirmeye çalıştık. Biraz farklı şeyler yapmaya çalıştık. Dolayısıyla e, böyle hareketli heykeller, hareketli e, bir takım şeyler, materyaller yapmaya e, başladık. Silahın hikayesi aslında bir Karadenizli çocuğunun silah hikayesi çocukluğundan başlayan bir şey. Ee, biz silah hastasıyız, silah düşkünü bir milletiz. Bu silah olayını biraz geliştirmek istedik. Yani silah, biz de bunu heykel olarak daha büyük çapta yaparsak hem de kuralları çiğnememiş oluruz, hem de sanatımızı icra etmiş oluruz, göstermiş oluruz diye böyle bir şeye girdik ve güzel oldu yani. Aşağı yukarı bir ay sürüyor, yüz kilo ağırlığındadır. Ee, orijinaliyle aynı özelliklere sahiptir. Çalışma prensibi olarak aynı şekilde çalışır.
E, çalışıyor. E, sadece e, bir silah fonksiyonelliği yoktur. E, ama çalışma prensibi olarak aynısıdır, birebirdir. üç metre boyundadır. Dünyada bir daha eşi benzeri yoktur benim yaptıklarımın dışında.